Merhabalar, ben Kadir Erol, İdanova Gayrimenkul'den. Bu videoyu neden çektik? Koronavirüs salgınından dolayı emlak sektöründe bir proje geliştirdik. Bu da nedir? Hem satıcı hem alıcı için bu süreçte satış ve pazarlamada nelere dikkat etmelisiniz? En kısa sürede satabileceğiniz en yüksek rakama nasıl müşteri bulursunuz? Alıcı için ev alırken nelere dikkat etmeli? Yani kısacası satışın ve pazarlamanın A'dan Z'ye kadar o süreci size danışmanlık yapacağım. Bu nasıl olur? İşte WhatsApp görüntülü konuşma olabilir, Facebook, Instagram, FaceTime, yani ortak buluştuğumuz kanallarda size bu şekilde danışmanlık yapacağım. İletişim numaramı zaten paylaşacağım. O şekilde bana ulaşabilirsiniz. Maksat sonuçta biliyorsunuz mesela tapuya başvururken bile şu an artık manuel başvurular kalktı. Online başvuru yapılıyor. Belki de ilerleyen süreçte tapuya hiç gitmemize gerek kalmayacak. Biz de bu süreçte bu sektörü daha dijital hale getirmenin projesini geliştirdik kendimizce. Umarım hepimiz için faydalı olur. İyi günler, görüşmek üzere.